Sadece üç yüz doksan dokuz euroya Aldi'den Kapadokya turu, yani Almanya'dan seyahat edenler için uçak biletleri, Kapadokya'da dört yıldızlı oteller, yarım pansiyon, biliyorsunuz yarım pansiyon şu demek, sabah kahvaltısı ve akşam yemeği dahil, ayrıca transferler, giriş ücretleri hani gezilerle, müzelerle ilgili ve hatta bazı turlar bu ücrete dahil. Yani bunların hepsi sadece üç yüz doksan dokuz euroya. Aldi bunun reklamını yaptı. Şimdi İlk düşündüğümüz şudur. Bu nasıl olabilir? Şu anda bu çok tartışılıyor, çok gündem oldu. Nasıl olur da uçak biletleri, otel, konaklama, kahvaltı, akşam yemeği hepsi üç yüz doksan dokuz euroya Almanya'dan Türkiye'ye gitmek nasıl mümkün olabilir? Bunun açıklaması şu. Öncelikle bu gördüğünüz reklam tabii ki ALDI Reisen'a ait. Aldi'de böyle yanlış bir haber yapması ya da yanlış fiyat yazması, söylemesi mümkün değil tabii ki. Yani doğruluk payı tam. Şimdi bunun arkasında birçok sebep var. Yani niye bu kadar uyguna üç yüz doksan dokuz euroya bunların hepsini sunabiliyor? Öncelikle ALDI Reisen çok büyük kontenjanlarla çalışıyor. Yani yüzlerce hatta binlerce uçak bileti ve otel odasını toplu olarak önceden satın alıyor. Ve tam da bu sayede uçak şirketlerinden ve otellerden gerçekten çok ciddi indirimler alabiliyor, alıyor. Şöyle de diyebilirim, normalde bireysel yolcular için hiç mümkün olmayan fiyatlar bu toplu anlaşmalarla çok daha düşük hale geliyor. Bir başka sebep, yani ikinci sebebi de şu, Türkiye'nin genel olarak uygun fiyatlı bir turizm ülkesi olması. Tabii ki bunu Avrupa ile kıyas ettiğimiz zaman gıda, hizmet sektörü ve çalışan maaşları çok daha düşük. Bunları da biliyoruz aslında. Bu da otellerin ve tur operatörlerinin paketleri daha ekonomik sunabilmesini tabii ki sağlıyor. Üçüncü bir nokta ise şu. Bu tür turların çoğu zaman ara sezonlarda, yani yazın en pahalı dönemleri dışında gerçekleşmesi. Böylece hem otel hem de uçak fiyatları zaten çok daha düşük oluyor. Bir sebep daha var. Ayrıca Aldi'nin Türkiye'de doğrudan çalıştığı yerel ortakları da var. Yani acenta bağlantıları var. Onlar da tabii ki maliyeti daha da aşağı çekiyor ve programlara ekstra geziler ile giriş ücretlerini dahil edebiliyor. Sonuç olarak ne çıkıyor? Ortaya çıkan tablo şu. Siz tek uçak, otel, transfer ve turları ayrı ayrı alırsanız çok daha pahalıya geliyor tabii ki, ama Aldi büyük hacimli alımlar yaptığı için, Türkiye'deki uygun fiyat avantajını kullandığı için bu kadar kapsamlı bir paketi üç yüz doksan dokuz euroya sunabiliyor. Bunun dışında yine başka paketler de var. Biraz daha pahalı olabiliyor. Daha geniş kapsamlı geziler, daha uzun süreli konaklamalar da dahil oluyor tabii ki. Fiyatlara bakmak lazım. Kısacası bu fiyat bir kampanya değil, sistemin getirdiği bir indirim. Çünkü her sene görüyoruz bu paketleri, bu fiyatları. Hem Aldi'nin pazarlık gücü, hem Türkiye'nin uygun turizm maliyetleri, hem de sezon avantajları birleşince ortaya bu fiyatlar ya da bu inanılmaz cazip tatil fiyatları, fırsatları çıkıyor.